<laughs> Orantılı.
Orantı tamam.
Her şey orantılı. Güzel olacak. İleride dans ederken oyunculuk yapacakları kabul etmeyeceksin ama sonra edeceksin, güzel olacak.
Evet.
Ama neyi uyardın böyle yani? Ne derdin kendine?
Biraz az konuşurdum herhalde ya.
Çok mu konuşuyorsun?
Artık değil yani.
Ne zaman konuşuyorsun?
O zamanlar için.
İşte o zaman.
Şu aralar biraz az konuş derdin.
Ha, öyle bu uyarı.
Çok konuşuyordun eskiden.
Sen?
Bilmiyorum.
İbo?
Ya bir de bir şey söyleyeyim, böyle hızlı hızlı sorunca da insan
Hiçbir şey
Evet, aklıma
Bilemiyor.
gelmiyor.
gelmiyor. Eve
kalıyor yani.
Oğlum öyle, hayır öyle fantastik bir soru ki geçmişine gitsen kendin, oğlum bu zaten korkunç bir şey yani.
gidince ben üzülüyorum sonra.
Abi küçük İbo'yu gördün diyelim böyle. Küçük İbo.
Daha çok çalış dersin abi kendine illa ki yani.
<laughs> Küçük İbo'yu gördün.
Daha çok çalış yani.
Tabii.
Böyle geçmişe gittim bir baktın küçük İbo karşında.
Ne yapıyorsan daha çok çalış.
Oğlum doğru düzgün anlat şunu.
Küçük İbo'yu görüp İbo bak ben senin büyüğünüm dedi.
Evet.
Gelecekten geldim.
2017'den geliyorum.
O sıra küçük İbo büyüyünce böyle mi olacağım lan
Küçük İbo şokta. Ben bu muyum lan falan oldu.
dedi. Ona ne derdin mesela? Bence bak zaman kazan diye de güzel güzel detaylı anlatıyor.
Oğlum büyüme derdim. Büyüme kal böyle derdim. Böyle iyisin derdim yani. Topunu oyna derdim.
Böyle olsun istemezdim mi derdin?
Topunu oyna, çok güzel.
Böyle yani keşke olmasaydı derdim.
Abi siz de ellerinizi yıkadığınızda eğer etrafta havlu yoksa kapının arkasındaki bornoza ellerinizi kuruluyorsunuz mu?
Kesinlikle kuruluyorum.
Kuruluyor musun?
Evet.
Sen?
Tabii ki de.
Sen?
Oho diye.
<laughs>
Bornoz yanmış bornoz.
Sen böyle bütün havlulara giriyor ki.
Bornoza ve <laughs> sarılarak
<laughs> Kendini
Hepsine el sallayıp gidiyorum ben böyle.
kontrol edemiyor.
havlunun rafına sürtüyor böyle böyle.
Tabii.
Komple. Çok güzelmiş. Evet, yavaş yavaş programın sonuna da geliyoruz. İbrahim Bey, var mı bugün bir kitap tavsiyeniz, bir şeyler?
Yok vallahi unuttum evde ama yani unuttum şu an.
Ya ne saçma.
Unuttum arkadaşlar.
Oğlum bu bir köşe. Artık her hafta var bu ya. Ne ayıp bir şey sen ya.
Ya oğlum işte samimi bir köşe.
Bu hafta ne okudun?
Gel.
Köşe olsun ne köşe değil.
Tamam.
Bazen unutabiliyorsun işte.
Bir şey ama sen bu hafta senaryo yazıyordun.
Bırak bu işleri. Evet bu hafta senaryo bu yaptım inşallah.
Bir şey okuyamadın.
Ya bu arada yani bilmiyorum sen ya İbrahim Büyükak önümüzdeki sene çok iyi bir film yapacak.
Film yaptım.
Senaryo çok güzel okudum.
Evet, çok güzel bir film geliyor değil mi?
Vallahi çok güzel bir hikaye yazdı ya. Çok güzel bir senaryo. Kardeşim seneye yıkıyorsun ortalığı.
İnşallah.
Adamsın lan vallahi ya.
Bravo İbo!
Göreceğiz.
Vallahi. Yani gerçekten biz seyircilerimize her duygumuzu paylaşıyoruz. Bundan bir sene sonra da bu görüntüleri izleyeceğiz. Yani bu haftaki en büyük mutluluğumuz İbrahim'in yazdığı film. Çok da iyi yazdı gerçekten. Oğuzhan da güzel şarkı yapıyor. Darısı ben ne yapacağım acaba? Ben de
Sen de bir şey yap artık.
Eser uçuğu geçtiği takdirde bir şeyler yapacağım. O ne ya? Ne gösteriyorsunuz şu an?
seneye bir uçuk düşünüyorum var ya, kimsenin aklına gelmez.
Ne oluyor lan? Buraya baksana.
Ne bu?
Arkadaşlar biri güneşleniyor şu anda. Böyle falan bayağı yatmış böyle duruyor.
Kim o?
Nerede? Kim o?
Neredeymiş?
Nerede o? Göster bakayım, elini kaldır.
Böyle yatıyor musun stüdyoda? Uykun mu geldi? Uykun geldi. Yoruldun. Nereden geliyorsun? Beşiktaş'tan geliyorsun. Mikrofon öyle elinde süsü olsun mu?
Beşiktaş değil.
Beşiktaş'ı mı yatmıyor?
Peki yatıyor değil mi şu anda? Yanlış görmüyoruz değil mi biz?
Yatıyor yatıyor. Hayır, ben yanına gidince de yani sen niye yatmıyorsun diye bakıyor bana.
Oğlum.
Mikrofonu da böyle çeviriyor. Mikrofonu böyle yapıyor.
Evet böyle yapıyor. Yatıyorum.
Böyle bir şey.
Ne vardı?
Kardeşim kalk yerinde yat ya. Böyle bir şey yok ya.
Evet, yavaş yavaş programın sonuna geldik. Demet, senden son sözleri alayım. Çok teşekkür ederiz konumuz olduğu için.
Ben çok teşekkür ederim.
Şahane bir konuksun, şahane bir insansın.
Çok eğlendim. Siz de öylesiniz. Ağzınıza sağlık bu arada.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz.
Şarkılarınızı dinledik canlı canlı.
Çok sağ olun.
Seneye yine burada <laughs> görüşmek üzere.
Seni.
Seneye görüşürüz.
Vallahi ne zaman istersen. Yani burası yani şöyle bir şey var arkadaşlar.
Gelirim.
Şimdi bazen işte insanların promosyon film yapıyorlar, işte single yapıyorlar, promosyon yapıyorlar. Onun için 3 adama gelenler de var. Tabii ki her zaman baş tacı ama zaten Demet'in dizisi şu an oturmuş durumda. Hani programa gelmeye de bilirdi.
Bir şey tanıtma telaşı olmayan iki konuk var şu an.
Evet.
O yüzden o çok kıymetli yani.
Aynen, Fettah Can da single yaptım da bilmem ne gibi durumu yok. Single'da da daha bayağı oldu çıkalı. Buraya gelmese de olur yapardı. Buraya gerçekten bizle muhabbet etmeye geldiğiniz için ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Bravo.
Gerçekten öyle. Ve finalde de Fettah Can'dan şahane böyle şarkılarla kapatırsak çok mutlu oluruz. Alkışlar Fettah Can'a gelsin arkadaşlar.
Seni görünce yokladı birden. Unuttum o aşk sancısı. İkimiz için verdin o karar. Hatıramda kalp ağrısı. Hatıramda kalp ağrısı. Konuşmasak olmaz mı? Yeniden ayrılacağını bile bile selamlaşmak mı? Seni görmeye ne halimle yüreğim hatırlamaya kalmamış, kalmamış mecali. Seni görmeye ne halimle yüreğim hatırlamaya kalmamış, kalmamış mecali, kalmamış mecali. Çok teşekkür ederiz. Bütün elleri yukarıda göreyim mi?
Vadesi doldu seni beklerken ümitlerimin en vazgeçilmezi olmuşsun sevdiklerimin. Dile kolay ne yapsam bitmek bilmez hayallerimin. Kapandım odalara seni beklediğimde bekledim. Hani bir gelsen taş mı olurdun be mübarek? Bir ara bir sor hatırım varsa aşk öldü ölecek. Söyler miyiz? Sen. Hep sen iyi ol zaten ben en kötü olurum yalanlar Cumhuriyetinde kendime bir yer bulurum. Kendime bir yer bulurum. Hoppa! Son kez ve sen iyi ol zaten ben en kötü olurum. Yalanlar Cumhuriyetinde kendime bir yer bulurum. Hep sen iyi ol zaten ben en kötü olurum. Yalanlar Cumhuriyetinde kendime bir yer bulurum. Kendime bir yer bulurum. Çok teşekkür ederiz. Bütün alkışlarınız arkadaşlarıma gelsin. Teşekkürler.
Alkışlar orkestraya, Fettah Can'a, Demet Özdemir'e. 3 adam burada sona eriyor. Haftaya görüşmek üzere.